Venbey Yatırım'a gidelim bakalım Barış Ürkün bize neler söyleyecek. Barış merhaba, kolay gelsin. Yurt içi piyasada haber akışı çok harika görünmüyor ama yatırımcılar daha az etkilenmişe benziyorlar ve T L varlıklar oldukça pozitif. Nasıl karşılıyorsunuz, nasıl yorumluyorsunuz Türkiye, Türkiye varlıklarına olan ilgiyi?
E, merhaba, iyi yayınlar öncelikle. E, evet, e, az önce senin de haberlerde e, bahsettiğin gibi e, Dolar T L'de e, hafta başında özellikle Suriye sınırında e, P Y D'ye karşı yönelik yapılan e, müdahaleden sonra yukarı yönlü hareketler etkisini göstermeye başlamıştı. Aynı zamanda e, dün akşam e, Anayasa Uzlaşma Komisyonu'ndan C H P'nin başkanlık sistemi tartışmaları e, nedeniyle ayrılmış olmasının etkisiyle de iki doksan sekiz seviyelerine kadar bir yükseliş hareketini gördük. E, fakat e, bugüne baktığımızda e, özellikle Avrupa piyasalarında, Avrupa borsalarında e, risk iştahının e, olumlu yönde seyrettiğini e, görüyoruz. E, sabah saatlerinde baktığımızda özellikle e, Fransa'da e, şirketlerin e, olumlu bilanço açıklamalarıyla birlikte yukarı yönlü hareketlerin bunu desteklediğini de gördük. E, bu anlamda yurt içi piyasalarda da aslında bu olumsuz e, haber akışına rağmen e, yurt dışı piyasalardaki olumlu havayla birlikte yurt içinin de bu rüzgarı arkasına alıp yukarı yönlü hareketleri borsada özellikle BIST yüzde baktığımızda bunu e, meydana getirdiğini gördük ve iki yetmiş iki bin beş yüz e, seviyelerine kadar da bir yükselişin bugün e, oluşabildiğini de gördük. Bu anlamda da dolar T L'de de iki doksan beş elliye kadar bir e, geri çekilme de e, görüldü açıkçası. E, ama baktığımızda e, genel anlamda resme baktığımızda aslında Türkiye'deki jeopolitik sorunları eğer değerlendirecek olursak, özellikle bugün Cumhurbaşkanı e, Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı açıklamalara bakacak olursak eğer, e, P Y D güçlerine daha karşılık yapılacak olan müdahalenin e, bizim tarafımıza eğer yapılmaya devam ettiği müddetçe karşılığını verebileceğini, vermeye devam edeceğini söylemişti. Yani bunun devam edecek olması e, önümüzdeki dönemde aslında jeopolitik risklerdeki artışın devam edeceğini gösteriyor ve güvenlik endişelerinin de artacağını gösteriyor aynı zamanda. E, bu anlamda da dolar T L'de aslında yeniden yukarı yönlü bir hareket e, isteğinin artabileceğini aslında öngörebiliriz. E, diğer taraftan dolar endeksine de baktığımız özellikle biraz önce A B D'den üfe verilerini aldık. Bu üfe verileri de beklentilerin biraz üzerinde geldi. Bununla birlikte dolarda da yukarı yönlü bir hareket isteğini de görüyoruz doksan yedi seviyelerine doğru. E, bu etkileri birleştirdiğimizde dolar T L'de e, yukarı yönlü hareketlerin iki doksan beş elli ve aşağıda iki doksan dört otuz, iki doksan üç gibi seviyeler üzerinde kalmayı sürdürdüğü müddetçe yukarı yönlü hareketlerin iki doksan sekiz ve belki üç seviyelerine doğru da sürebileceğini söyleyebiliriz.
Kısaca altına bakalım mı? Altındaki son durum nedir? Ne düşünüyorsunuz? Nereye doğru sizce fiyatlar gider buradan?
Evet, altında e, özellikle geçtiğimiz hafta e, bilindiği üzere çok sert yukarı yönlü bir harekette bin iki yüz altmış üç e, dolar seviyelerine kadar bir yükseliş hareketi meydana gelmişti. iki yüz haftalık üstel hareketli ortalamaya denk gelen bu seviyeden bu yeni hafta ile birlikte önemli ölçüde bir e, yani düzeltme hareketinin meydana geldiğini gördük. Fakat e, resme genel anlamda bakacak olursak eğer e, haftalık, e, daha doğrusu daha geniş anlamda e, uzun vadeli düşüş trendinin yukarısına geçmiş olduğunu görmüştük e, altının bin iki yüz dolar üzerine geçmiş olmasıyla birlikte. Bu anlamda bin yüz doksan bin iki yüz gibi e, seviyelerin aslında halen önemli olduğunu düşünüyoruz ki e, baktığımızda son dönemde artan e, küresel ekonomilerdeki risklerle birlikte güvenli varlık talebiyle altında talep e, olduğunu görüyorduk zaten. Bununla birlikte e, özellikle Avrupa Merkez Bankası'nın önümüzdeki dönemde daha fazla genişlemeci politikaları hazırlanmış olması, e, negatif faiz oranlarını merkez bankalarının uygulamalarını bu şekilde arttırmış olmaya devam etmeleri gibi e, olguları bir arada tutarsak eğer altın fiyatlarının bin iki yüz bin yüz doksan seviyeleri üzerinde tutunmayı sürdürdüğü müddetçe kısa orta vadede daha yukarı e, bin iki yüz otuz, bin iki yüz kırk beş, bin iki yüz altmış seviyelerine doğru hareketinde mümkün olduğunu e, söyleyebiliriz açıkçası.
Peki, çok teşekkürler Barış, kolay gelsin. Venbey Yatırım'ın görüşleri bu şekilde. Şimdi stüdyoya dönelim.